Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Bozkurt. Bugün Kali Linux eğitimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, sizlere WordPress sitelerde açık bulan bir programı göstereceğim. Programın adı WpScan. Yani WpScan. Bu program WordPress, e, WordPress sitelerinde, söyleyemedim ama WordPress sitelerinde açık tarar. Bu açıklar S Q L veya S S S açıkları değil de e, WordPress sitelerinde bulunan daha değişik açıklar. İşte direkt admin panele girme, direkt shell basma gibi. Şimdi programın kullanımını size göstereyim. Mikrofonu şuraya koyayım. WpScan. Siz buraya WpScan e, derseniz programın nasıl kullanıldığını görürsünüz. Burada işte istediğinizi yazıp e, şey, şeylere göre e, burada komutlar var bakın. Bunları Türkçe telaffuzu ile çevirip şey yapabilirsiniz. Şimdi programı kullanalım. WpScan tire U, ardından e, sitemi buraya koyuyorum. E, açık tarama işlemine başladı program. Açıkları kırmızı işaret ile belirtir. Bunlar e, çok büyük açıklar değil. Hatta hiç açık olmuyor. Gel, kırmızılar açık oluyor ama. Şimdi tarama bitsin. Şunu açalım. Evet, gördüğünüz gibi açık buldu. Ee, bakalım nasıl bir açıkmış bu açık. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu e, şöyle bir açık sanırım. Yüklenen dosya ve metinleri bize çıkarıyor. Yani database'de olan yüklenen bilgiler. Bu da bir açıktır. Ee, dediğim gibi. Programın kullanımı bu kadar. Ee, şu kırmızı yazarsa e, iyi açıktır yani. Data, yani sitenin bilgilerini görebilirsiniz. Burada bu varmış, bakalım. Tabi bunlar turuncu. Evet, hata veriyor bakın. Bunları başka araçlar ile tabii ki de e, müdahale edebiliriz bu açıklara. Şunu kapatayım. WpScan bu kadar. Güzel bir program. WordPress sitelerinde açık tarar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İyi videolar gelecek. Beklemede kalın.